Ee, biz dün gece burada kaldık. Günaydın arkadaşlar. Bu manzara ile uyandık. Bu şekilde kahvaltımızı yapacağız ve yola çıkacağız inşallah. Yumurta yapıyor. Çayımız da hazır. Küçük dostumuz geldi. Yemek vakti yoktur. O yüzden yolda bu manzara ile durduk. Şu şekilde yemeğimizi de dışarıdan aldık. Yemeğimizi yiyeceğiz ve yola devam. İlk yemeğimizi yapıyoruz. Tavuk ve pirinç. Ee, biz İran'da polo diyoruz. O şekilde. Hazırlanıyoruz her sabah. Cilt rutinimizi yapalım.